Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhterem kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'a her çeşit güzellik yakışır. İnsanı manada bütün methü senalar ona aittir. Allah Teala Hazretleri ona salat eder. Melekler ona salat eder. Tüm peygamberler ona salat eder. Mahlukat ona salat eder ve tüm insanlık alemi ona salat eder. Ancak kardeşlerim, Allah Teala Hazretlerinin rububiyet vasfiyetini asla Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a yakıştıramayız, yapıştıramayız. Çünkü her fırsatta Habibi Kibri Efendimiz kendisinin bir beşer olduğunu hissettirmiştir, ashabına hissettirmiştir, müminlere hissettirmiştir. Rabbimiz de ey Muhammed onlara de ki ben ancak bir beşerim. Benim sizden farkım bana vahyi geliyor. Rabbinizin tek bir ilah olduğu hususunda bana vahyi geliyor. Kardeşlerim, zamanımızın bir takım efendileri ashabın Peygamber Efendimiz'e yaptıklarını iddia ederek müminleri kendi ihtişamlarını yüceltmeye çağırıyorlar. Ne diyorlar mesela? Sümükü şerif diyorlar. Elbette ki bir mümin Peygamber Efendimizin ruhaniyetine ve zahiri görünümüne can kurban eder. Biliyorsunuz ki sahabe-i güzin efendilerimiz İslam'ın temel taşıdır. Ancak onların hepsi Kur'an'ı anlayıncaya kadar cehalet güruhundan gelme insanlar olduğundan dolayı bazı cahil adetlerini yavaş yavaş terk ediyorlar. Efendi dediklerimiz insanlar ne diyorlar? Peygamber Efendimizin sümüklerini insanlar yakalarına sürerlerdi, şöyle yaparlardı, böyle yaparlardı diyerek aslında Peygamber Efendimiz de sahabe arasındaki o diyaloğu anlatmak istemiyor bize. Bize anlatmak istediği şudur. Ben peygamber koltuğunda oturuyorum, siz de benim sümüklerime kurban olun, benim sümüklerimi yakalarınıza sürün ki şifa bulasınız, güzel günler göresiniz iddiasını Peygamber Efendimiz'e rağmederek bize anlatmaya çalışıyorlar. Peygamber Efendimiz ashabın kendisine teveccühünü kabul ederdi. Ancak kendisinde rububiyet vasfı iddialarını her fırsatta reddederdi.
Bakınız, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Maria'dan doğma evladı İbrahim 6 yaşında vefat ediyor. İbrahim'i defnederken bir anda güneş tutulması oluyor. Ve kabri şerifteki sahabe-i güzin efendilerimiz bir anda çığlık kopartıyorlar. Uğultu kopartıyorlar, alkış yapıyorlar, bağırıp çağırıyorlar ve diyorlar ki bak güneş bile anladı İbrahim'in kutsiyetini ve o bile karardı. Değerli Peygamberimiz Habibi Kibriya Efendimiz şöyle beyan ediyorlar. Hayır diyor. Hayır. Şu anda güneş ve ay Allah'ın alametlerinden birer alamettir. Onlar Allah'ın isteğine boyun eğerler. Dolayısıyla İbrahim'in vefatından dolayı onlar hüzün duymadılar. Onlar güneş İbrahim'in vefatından dolayı tutulmadı, kararmadı. Allah'ın alametleri olduğundan dolayı Allah'ın emrine uydular buyurarak sahabeyi bir bid'attan arındırmaya çalışıyor. Kardeşlerim bakınız, sahabe-i güzin efendilerimiz güneşin tutulması ile İbrahim'in vefatı arasında bir bağ kurmaya çalıştılar. Bu bağı kurmak isteyenler hepsi sahabeydi. Ancak bunlar müşrik yortularından Kur'an'ı anladıkça arınıyorlardı. Peygamber sohbeti dinledikçe arınıyorlardı. Şimdi bir takım efendiler gelmişler. Efendim sahabe Peygamber Efendimizin saçını suya koyarak kaynatırdı, içerdi ve şifa bulurdu. Yani demek istiyor ki ey müridanlarım, siz de benim saçıma sakalıma hürmet edin. Benim saçım sakalım sizin için şifadır. Bunu iddia ediyor. Gizli bir nükteyle bu sahte efendiler bunu iddia ediyorlar. Başka ne diyorlar? Peygamber Efendimiz'e olmadık bir takım iftiralarla Peygamber Efendimiz'i rububiyet makamına çıkararak kendilerine gizli kapaklı bir ihtişam sağlamaya çalışıyorlar. Yani demek istiyorlar ki sahabe-i güzin efendilerimiz Peygamber Efendimiz'e nasıl ittiba ediyorlar idiyse, Sahabe-i güzin efendilerimiz nasıl Peygamber Efendimizin sümüklerini yakalarına sürüyorlar idiyse, sahabe-i güzin efendilerimiz nasıl Peygamber Efendimizin saçını, sakalını suda kaynatıp içince şifa buluyorlar idiyse, ey müridanlarım, benim saçım sakalım da kutsaldır. Benim sümüklerim de kutsaldır. Aynı şeyi yaparsanız şifa bulursunuz iddiasında bulunuyorlar. Sahte mürşitler, sahte veliler. Kardeşlerim, bilim çağında yaşıyoruz. Nasıl ki kanser tedavisi için bir doktora, bir hekime başvuruyor isek, baş ağrısı için de bir hekime başvurmalıyız. Her çeşit zahiri hastalıklarımız için bir hekime başvurmalıyız. Zaten Yüce Peygamberimiz buyurmadılar mı ki? Derdi veren Allah dermanını, şifasını vermiştir. Arayan bulur. Bizler dertlerimize dermanı Allah'tan ve Allah'ın yarattığı kainattaki ecza deposundan aramak yerine ihtiras kurbanı olmuş, şöhret deryasında yüzmeye başlamış zavallı insanların sümüklerini, saçını, sakalını bir yana bırakalım. Ben elbette ki birilerine nükte etmeliyim ki Kur'an hayat bulsun. Elbette ki bizler birilerinin Peygamber Efendimiz'i rububiyet makamına yücelterek kendi ihtişamlarını sağlamak için iddia sahiplerine cevap vermeliyiz ki Kur'an hayat bulsun. Kalender Kur'an'ın dışında bir söz söylerse, bilim ve teknolojinin, ilmi tıbbiyenin, uzay bilimlerinin Allah'ın insanlara sunduğu güzellikler olduğunu iddiasının dışına çıkarsa, kalenderi de es geçiniz, boş veriniz. El Fatiha.